Selamun aleyküm değerli izleyicilerim. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bizler de iyiyiz canlarım, şükürler olsun. Uzun bir aradan sonra bayağı 2 haftadır falan hiç video çekmedim sanırım. Vallahi bilmiyorum, canım pek istemedi. Niye istemedi? Çünkü kendimi pek iyi hissetmiyorum. Nasıl diyeyim, bakın sesim karardı, bir halsiz gibiyim, bir değişeyim. O yüzden pek bir video çekemedim. Bir de bu aralar aşırı düğünler oldu. Ondan sonra git gel, alışverişe çık, koşarak gel eve gel, hazırlan çık git. Bir de misafirlerim oldu bu aralar. O yüzden pek çekim yapamadım. Anneciğim hadi abinin yanında dur lütfen.
Anne abim ama şey vardı.
Tamam.
Yapışkanı vardı.
Abi alma yapışkanını, git abi verecek sana. Vallahi bu aralar öyleydim canlarım. Bugün biraz daha kendimi iyi hissediyorum. Köyden dün akşam geldik. Cuma köydeydik. Cuma, cumartesi, pazar 3 gündür yine düğünümüz vardı. Bir koşuşturmayla geçti. Düğün videoları çekmedim çünkü orada hiç kimse çekilmek istemez. Asla yani teklif dahi etmedim. Efendim anneciğim.
Parka.
Evet parka. Hadi sen abiyle otur, ben seni parka götüreceğim. Oralarda hiç çekmek istemedim. Ondan önceki hafta yine düğün vardı. 3 günde öyle derken bir haftam zaten tamamen düğünde geçti. Tamamen. Bizim orada düğünler 3 gün oluyor. İzleyenler bilir videolarımızı. 3 gün dolu dolu bir şekilde düğünlerde dururuz. Ondan sonra da bir haftam zaten tamamen düğünlerde geçti. Bir haftasında da alışveriş, koşuşturma, temizlik, misafir derken bayağı bir yoruldum arada. Şu anda iyiyim, şükürler olsun. Şimdi biz alışveriş yaptık geldik. Sizler onları hem çekeyim hem göstereyim dedim. Hem de bir videoya giriş yapmış olayım artık dedim. Bu ayın sonuna doğru da videomu tamamlayayım. Bu ay hiçbir şekilde kazanamadım zaten. Vallahi çok az bir miktar kazandım. Suyun orada. Dur. Annem hadi abinin yanında dur aşkım. Anne videosunu çeksin. Sonra ikimiz çok oynayacağız, tamam mı? Geç. Koş hadi içeri. Tamam. Vallahi öyle. Zeynep'le video çekilmiyor. Alışveriş yaptık geldik. Yusuf'un kırtasiye alışverişini yaptık. Aslında ben bugün yapmayacaktım. Eşim dedi ki haftaya dedi hem çarşıya çıkalım. Yusuf'a tablet bakalım hem de dedi kırtasiyeden alışveriş yapalım dedi. Ondan sonra da BİM'e de bir sürü malzeme gelmiş. Benim internetim yoktu. Ben 3 gündür köydeyim ya. Ondan önceki günlerde de yine pek telefonla oynama fırsatım olmadı. Dediğim gibi biraz dolu geçti bu aralar. Ondan sonra pek bakamadım internetten ne geldi ne gitti diye. Normalde çok takip ederim. BİM'dir, A101'dir ne gelecek ne gidecek diye. Takip ettim yani oraları ne var ne yok. Ondan sonra da bugün komşum alışveriş yapmış. O söyledi defterler falan geldi indirimde diye. Ben de sitesine gireyim de bir bakayım dedim. Ben bayağıdır bakmıyorum. Sonra baktım gayet iyi indirimli. Kırtasiyeden alsan bir şey 2 katını alıyorsun. Burada daha indirimli. Eşim işten gelmişti az önce. Ona dedim hani gidip alalım mı yoksa kırtasiyeyi mi bekleyeyim diye. O da ne istersen dedi.
Abim Bu şeyde.
Anne içmedim bile.
Yusuf anneciğim lütfen.
Anne yalan söylüyor.
Beni yoruyorlar böyle.
Vallahi içmedim.
Ondan sonra o da kendin bilirsin. İstersen kartımı vereyim git birazdan buradan al.
Anne bunun içine su kaldı lütfen.
Geri kalan da oradan alalım dedi. Var içinde. Ben de artık tamam dedim. Gittim bir kısmını aldım geldim. Şimdi neler aldım onları göstereceğim. Şöyle bir tane renkli A4 kağıdı aldım. Bunu niye aldım? Çünkü Yusuf ödev falan yapıyor ya. Ödevini yaparken dedim. Bazen
Zeynep. Zeynep gel.
ne diyorsun?
Zeynep'i çağırıyor.
Beni mi çağırdın?
Ama anne içinde 100 tane var bunun.
Evet anneciğim biliyorum. Şöyle içinde 100 taneli bir A4 kağıdı aldım.
Ne?
Hem ödevlerine falan kullanır. Evde resim çiziyor, bir şeyler yapıyor. Uğraşsın, kullansın. Mesela şöyle bir tane resim defteri aldım. Almak isterseniz BİM'e gidebilirsiniz. 25 sayfalı. Valla 15 TL'ydi. Biz var ya geçen sene Yusuf'a kırtasiyeden bir tane resim defteri aldık. Yanlış hatırlamıyorsam 50 ya da 60 TL'ydi 15 sayfalı. Baktım internet. Vallahi arkadaşlar çocukları içeri gönderdim, geri geldim. Çünkü videomda onlar çıktığı zaman diyorsunuz ki gürültü oluyor, izleyemiyoruz diyorsunuz. O yüzden yani kestim. Şöyle bir tane 25 sayfalık resim defteri. Eşim bir tane daha alsaydın keşke dedi. Az önce tekrar geldi o işte. Bir işe gitti, baktı, geri geldi derken keşke dedi bir tane daha alsaydın dedi. Çünkü resim defterini çok kullanıyorlar. Çabuk bitiyor dedi. Bir tane daha alsaydın dedi. Ben de artık daha bitmemiş, yarın falan gider bakarım dedim. Şöyle 80 yaprak. Bu Türkçe. Şöyle bir Türkçe defteri aldım. Bizim öğretmenimiz şöyle kenarı böyle olanlardan istiyor. Şöyle onlar var ya, onlardan istemiyor.
Anne.
Anneciğim şöyle bu da Türkçe.
Hayatımda söylemiyor.
Bu da Türkçe defteri. Ben şimdi abine kızacağım öyle yaparsa.
Abi.
Şu matematik defteri.
Anne ben bir şey yapmıyorum.
Bu da 80 yaprak. Anneciğim lütfen aşkım videomu çekeyim. Ondan sonra istediğiniz kadar bağırışabilirsiniz.
Elimde hiçbir şey yok.
Duydun mu? Şöyle bir tane daha matematik aldım. Bizim öğretmenimiz daha şey atmadı. Malzeme listemizi atmadı.
Sıkıntımı göster.
Biz kendi kafamıza göre aldık.
Anne sıkıntımı göster.
2 tane aldım. Eğer eksik kalırsa tekrar bir daha alacağım.
Anne sıkıntımı göster.
Hayır annem, kutunu gösteremem. Sen geç hadi içeri.
Ama yapmıyor bunu.
Şöyle hazır kitap kalıbı aldım. Kabı. 5 taneli bir aldım. 5 taneli bir tane daha aldım. Bir daha bunlardan sonra bulamıyoruz. En azından almışken 2 paket aldım. 10 tane kitap olursa onunla da katlarız. Şöyle bir defter daha aldım. Bu da kedili. Yusuf bence bunu almamalıydık. Bak bunun üzerinde böyle şeyler var. Sonra kız defteri dersinde kullanmazsan olmaz bak. Mecbur kullanacaksın.
Ya mecbur kullanacağım.
Sen kendin istedin. Normalde şöyle bakın kediler var. Üzerinde normalde kız defteri gibi ama
Ben beğendim yani.
Yusuf beğendi, kendi aldı. O yüzden ben karışmadım. Annem hadi gidin aşkım da 5 dakika çekeyim.
Yok yok.
Bir tane de şöyle küçük bir tane defter aldım.
Gelmiyor ki.
Yusuf bazen defterden yırtıyor, bir şeyler falan yazıyor.
Anne anne.
Onun için aldım bunu da, öyle bir şeylere kullansın diye.
Sen ya hadi.
Bükülmüş.
Hadi.
Ama onu koyalım. Fatma kübesi.
Şöyle bir tane pastel boya aldım. Hadi abisi ikiniz içeride oynayın hadi.
Anne.
Gelmiyor ki hadi.
Anne ben anne beğenmişim beğenmişim.
Şöyle bir tane kurşun kalem aldım. 12'li. Şöyle bir tane de kırmızı kalem.
Lütfen ben lütfen.
İçeri gidersen veririm. İçeri gidecek misin? Al o zaman. Al bunu da abiyle hadi git. Hadi abinle git.
Sevgi de.
Onları çekiyorum daha. Çekeyim sonra.
Sevgi de var.
Şöyle.
Sevgi de var.
İyi kapatmamız gerekiyormuş.
Sevgi de var. Sevgi de.
Tamam. Şöyle bir tane kuru boya aldım 12'li. İnşallah içinde 12 tanedir. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12.
Ve
Çünkü kapaklar hep açılmıştı, dökülmüştü. O yüzden saydım. Hadi içeri git o zaman.
ben böyle
Şöyle bir tane not defteri aldık. Arkadaşlar kapı çaldı. Baktım geri geldim. Şöyle bunu almıştık. Başka nerede kaldık hatırlamıyorum. Şöyle bant aldık üçlü. Bu ne kadar Yusuf?
Anne onu göstermiştim.
annem şey diyeceğim.
25 lira.
Ha, tamam.
Annem şey diyeceğim.
Şunları göstermiştim. Zeynep geri koymuş ben kapıya bakana kadar.
Annem şey diyeceğim.
Şöyle. Anneciğim sonra söyle.
Onu da gösterdim.
Şöyle ikili. Ama ne ikili?
Ama
12'li. Şöyle
ben babaya gitmişim.
evet. Şöyle iki taraflı aldım kalemliği de. Çünkü bir tarafa dedim boyalarını koysun, bir tarafa da kalemlerini koysun ya da nasıl isterse yani nasıl isterse öyle kullansın.
Şurada. Abi, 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 abi.
Aslında ben bunlar için değil de bizzat şey için gittim. Beslenme çantası vardı Yusuf'un.
Abi.
Geçen seneden çantası çok iyi duruyordu. Hiç bozulmadı. Beslenme çantası yırtılmıştı, atmıştık. O yüzden beslenme çantası almak için gittim. Ama o da hiç gelmemiş BİM'e. Bir tane olsa alacaktım. Bir de suluğu eksik. Beslenme çantası eksik. Birkaç daha eksiği daha var
Abi bir şey diyeceğim.
Bir de A4 kaldı iki tane.
yani. A4 kağıdı.
Anne versene onu.
Eksikleri var yani. Onları da sonra alacağız.
Abime vereceğim onu.
Şöyle yani not kağıdı gibi bir şey aldım.
Anne abime vereceğim.
Kullansın. Ne istediyse onu aldım. Bir almadığım ataç vardı.
Abi bu ne? Ya da.
Şöyle figürlü ataçlar vardı. Onu getirdi alalım mı diye. Ben de bakalım ona göre alalım dedim.
Yapışkanlı nohut kağıdı.
İyi mi kötü mü diye. O da onu oraya geri astı.
Şimdi bir sürü var kocaman.
Sonra söylemeyi unutmuş. Sadece onu almadık. İstediği her şeyi aldık. Şöyle bunun adı neydi Yusuf?
İşte uçlu kalem.
Ah, uçlu kalem. Vallahi unuttum ya. Uçlu kalem aldık şöyle. Bunlar çabuk kırılıyor da. Yine de olsun kullansın. Bir de iyi bir tane markanın var ya. Bilmiyorum biliyor musunuz? Burada söylemeyeyim. Onunkinden bir tane alacağım. Onu da kullansın artık uzun süre. Şunları gösterdim mi?
Beni göstersene
Yok göstermedim.
Göstermedim mi?
arkadaşlarıma.
Şöyle ikili kalem aldım. Bir mavisini aldım.
Beni göstersene.
Bir tane yeşilini aldım.
Anne, anne beni göstersene.
Su yeşili o.
Gösteremem anneciğim. Şöyle çıkmalı, ucu çıkmalı var ya. 12 TL'ydi bunlar. 12 12. Benim çok hoşuma gitti. Bir de şu bittikten sonra şöyle çıkıyor. Kalem ucu olarak kullanılıyor. Çok hoşuma gitti. Böylelikle aldım. Bu sene böyle şeyler moda ya takmalı.
Ben çok severdim böyle malzemeleri. Şöyle iki tane kalem tıraşı aldık. Bir tane daha aldım. Böyle iki rengini. Bak şundan şu aynı herhalde.
Hı hı.
İki rengini aldık. Şöyle üçlü yapıştırıcı aldık. Geçen sene de böyle 3 tane almıştım. Bir yıl kullanmıştı bitene kadar. Gayet de iyi. Bu markanınkiler güzel bence. Biz kullanıyoruz.
Ne tatlı
Hani şu kuru boya tam da bir markalı.
Kuru boya en pahalısı buydu herhalde.
Şimdi söyleyeyim de.
110 TL miydi? Ha? Şu 110 TL'ydi.
Şimdi tam gösterdim de markasını.
Onu hatırlıyorum. Şöyle cetvel takımı aldık. Bu da şöyle kırılmayan yumuşak olan cetvellerden. Esnek çizim şeysi.
İçinde da.
Tamam.
Hani onu bana versene bir göster
Al.
Böyle eski değil mi?
Anneciğim bekler misin? Çocuklara bakmak neden bu kadar zor? Şöyle ikili silgi aldık. Şöyle bir de etiket kağıdı aldım. Bundan bir paket daha almayı istiyorum. Bakayım da her şeyi yapıştırırız.
42 tane var.
Şey niye almadık?
Ataç mı?
Hayır. Şu kitapları ciltledikten sonra üzerine yapıştırdığımız isim soy isim yazdığımız etiketler. Ondan vardı. Niye almadık oradan?
Bunun nerede tamam?
Hayır, bu küçük. Bu başka bir şeyler için. Daha dediğim gibi eksiğimiz çok. Sadece öğretmen demeden bunlar bizim aldıklarımız. Bize bir de öğretmen liste atmıyor. Biz her sene kendi kafamıza göre alıyoruz. Sadece işte diyor ki 5 defter, birkaç kalem, öyle şeyler yazıyor. Sonra lazım oluyor. Senenin ortasında istiyor, sonuna doğru istiyor. Yani topluca yazsa da alsak, her şeyimizi koysak, kullansak olur. Ama bizim öğretmenimiz yazmıyor. Kendi kafamıza göre alıyoruz. Lazım olan her sene kullandığımız şeyler bunlar. Dediğim gibi şey almam lazım. Beslenme çantamız, suluğumuz, birkaç daha kalem, ıvır zıvır, defter derken az bir eksiğimiz kaldı.
Anne baksana.
Toplam burası 730 mu tuttu? 100, neyse 730 ya da 750 civarı bir şey tuttu burası.
733. 733.
Başka hiçbir şey almadık. Bir de sadece Zeynep'e dondurma aldık. Sadece kırtasiye olarak öyle tuttu. Bu açılmıyor bak.
Bir dondurma aldık, bir de sakız almadık mı?
Bir bakça.
Bir de sakız aldık. Sadece kırtasiye olarak bu kadar tuttu yani. Başka bir şey almadık. Sadece bunu. Öyle canlarım.
Gösteren çok güzel.
O zaman bu videomuz böyle olsun. Bugün bir başlama videosu gibi.
Gösteren çok güzel.
Bakalım yarın inşallah size daha uzun güzel bir video çekerim.
Gösteren çok güzel.
Bu sakızı aldık, onu gösteriyor. Bugün görüyorsunuz video falan çektirmiyorlar. Bir de sesim kötü zaten. Kendimi pek iyi hissetmiyorum canlarım. O zaman kanalımıza abone olmayı, bol bol yorum yapmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum.
Baba ister.
Kanalımızda kalın. Hoşça kalın.